Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Screen Recorder oynuyoruz. Şimdi başladık. Gördüğünüz gibi bayağı bir paramız vardı. Ben de paramızı harcadım biraz. Ee, arabamızı falan süsledik. Yuvarlak yaptım. Yuvarlak çok iyi gidiyoruz. Yuvarlakla arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Yuvarlakla çok iyi gittik ve kazandık ilk oyunumuzu arkadaşlar. Aşağıda linkini veririm. Oradaki linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar aşağıda linkini vereceğim oyunun. Oradan oyunu indirebilirsiniz rahatça. Tamamen ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Güvenebilirsiniz. Play Store'dan indiriyorsunuz ve güvenebilirsiniz bana. Oyun ücretsiz Play Store'dan. Oyun Play Store'da ücretsiz. Adını yazınca çıkar. Arkadaşlar bu arada burası çok zormuş. Çık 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 çık. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Hadi. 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 Çıktım. Hmm, evet. Arkadaşlar şimdi yuvarlak yaptım. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Çabuk üçgen yap. Hmm. Çabuk üçgen yap. Bayağı bir üçgen yap. Üç geri ayıracak. Dayandık ve çıktık arkadaşlar. Ve kazanıyoruz arkadaşlar burayı da. Şimdi öbür bölümümüzdeyiz. Şöyle büyük bir tekerlek yapalım. Evet, başladık. Öndeyiz arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Burada çok eğleniyorum ben. Bakın. Bakın böyle yerlerde çok eğlen eğleniyorum ben. Bakar mısınız? Let's go. Mükemmel bir şey. Böyle yerler gerçekten mükemmel arkadaşlar. Eğer beğenirseniz zaten aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bölümdeyiz. Kardeşim yuvarlağı tercih etmeliydim bence. Niye yuvarlağı tercih etmiyorsunuz ki? Çünkü pro değilsiniz. Ben proyum kardeşim. Bütün bölümleri tek tek geçiyorum arkadaşlar ya. Bütün bölümleri tek tek geçiyorum. Proyum. Daha dün başladım. Halbuki bu oyuna. Pro, prosuyum bu oyunun. Arkadaşlar diğer bölüm.
elli ikinci bölümdeyiz. Çıkıyorum. Aa, hadi. Hadi dostum, yes. Ama daha geliyor. Geliyor mu? Oh, üstüme gelmedi. Çok zorlanıyorum. Hadi. Ka dostum. Arkadaşlar yapıyor muyuz? Arkadaşlar yapıyor muyuz? Ve yaptık arkadaşlar. Yaptık. Şimdi çık. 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 Ve birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar elli üçüncü bölümdeyiz. Şimdi mükemmel bir topu. elli üçüncü bölümden elli dördüncü bölüme çok. Şimdi mükemmel, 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 mükemmel geçiyoruz arkadaşlar. elli dördüncü bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Öbür bölümden. Şimdi elli dörtteyiz. Mükemmel gidiyoruz merdivenlerden. Sonsuzluk merdivenleri be. Sonsuzluk merdivenlerinden çıkıyoruz. Sonsuzluktan çıkıyoruz. Hadi. Ne oldu? Buna mı takıldım? Abo! Ters takla attın. Onunla giderim, bununla giderim. Ama buraya geçeceğim ben. Hadi, hadi. Buraya lider olarak geçelim. Abi çok sinirlendirdin beni. Ya çok sinirlendirdi bu beni. Ya bu beni çok sinirlendirdi. Yes, yes, yes. Let's go. Arkadaşlar ya iki saattir uğraşıyoruz. İki saattir uğraşıyorum be. Ve birinci. Birinci oluyoruz. Birinci oluyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hepinize bay bay.